Şimdi yürü. Aksi olmaz. Ne yaşamaz hayat bir düzen.
Ben kendimi bildim bileli seni düşledim.
Şeyi şartı.
Ya terslersin diye kendimi hep gizledim. Bir an olsun ümidi kesmedim.
Ama yoksa boş ver beni seni yoksa beni sizi geldi.
Bu kadarı da yeter bana. Yanımda olmasa da benim olacak biliyorum elinde sonunda.
Yaşamak muşi peki
Ya öyle ümit ediyorum, o kadarı da kötü değilim.
aret sinde si
Sadece sana ihtiyacım var biraz benim.
ex
Kara günden, kara geceden, bana bahsetme en kötüden.
çıkıyorum nasıl
Ben ümit ediyorum senle en iyisini.
seni
Biz bize yeteriz aslında, aza çoğa kanat geririz.
çok
Hayat ibret, sen benle ol yeter, her şey çıkar.
seni.